İkizler Burcu hoş geldin. Kanalımıza tekrardan sefalar getirdin. Yeni bir bakım. <clears throat> Niyetini tut bakalım. Neler gerçekleşiyor bu kahve falının içinde bir bakalım. Görüntüler nereye doğru gidiyor? Ben hemen dışında bir görüntü gördüm. İki görüntü var. Onlardan başlayacağım. Şimdi bu sensin. Kafa yorgun, bak düşünceli. Ne kadar oraya öbeklenmiş olan görüntüler var. Görüyorsun değil mi? Kafana neyi taktın? Neyi çok düşünüyorsun? Tabii ki düşüneceğiz. Tabii ki düşünen varlıklarız ama bu kadarı zarar. Kalbe zarar, akla zarar. Belki cebe bile zarar olabilir. Hani düşünüyorsun, düşünüyorsun. Şunu alayım, bunu alayım, şöyle yapayım falan derken aldıkça alıyorsun, aldıkça alıyorsun. Sonu gelmiyor gibi. Dikkat et. <clears throat> Sonra kulpuna geliyorum. Buradan bir insanın eli buraya uzanmış. Diğer taraftan da öbür insanın. Bak. Birleşti, birleşecekler. Elinden tutacak bir enerji var. Kavuştu, kavuşacaklar gibi düşün. Yani burada mutluluğa az kalmış. Ramak kalmış. Kısmetine ramak kalmış. Özlemler vardır, derin hissiyatlar vardır. Buluşmalar, kavuşmalar istiyorsundur. Buna dair gelmiştir bu görüntü. Eyvallah, kabul ediyoruz. Alıp kabul ediyoruz bunu. Peki içine bakalım. Bak şu sıçramaları ben kameradan gördüm. Hiç görmedim bile, öyle bir sıçradı ki. Tez haber. Tez vakitte inşallah haber. Senin hayatında sahte bir insan var. Yani şimdi o kadar güzel giderken bunu söylemen içimi acıttı diyecek olabilirsin <laughs> ama bak kocaman gözlük tutuyor canım benim. Sahte. Yani bu duygularında, düşüncelerinde, niyetinde sahte. Böyle bir insan olabilir. Ya da herhangi bir konudan senin beklediğin karşılıklar gelmeyebilir. Bu bir insan değil. Ben kimseyle zaten uğraşmıyorum, istemiyorum ki sosyal varlıklarız bir şekilde. Alım, satım, ilişki, aşk falan derken, sağlık derken muhakkak birilerinin kapısını çalıyoruz. Dikkatli olmanda fayda var. Ama zaten öyle gözlüğü kendinden, ay affedersin canım, gözlüğü kendinden büyük, yapmacık zaten. Sen o yapmacık tavırlarından, konuşmasına zaten iğreti gelecek de bunu hayatından çıkaracak gibisin insansa. Sahte dostluklar. Bazen kurulan dostlukların sorgulanması gerekiyor kendi içimizde.
Yani gerçekten dost mu? Ne için bir aradayız? Çıkarlar ortak düşüyor ondan mı? Kendimize de bu eleştirel yaklaşımı canım benim yapmalıyız diye yorumumuzu yapalım. Kurulu bir düzen var. Bir iş yeri gibi. Her katında birileri çalışıyor. Her katında böyle ikili sütun gibi gidiyor. Sen de buralarda bir görüşme yapacak, bir konuşma yapacak, bir şey için birinin kapısını çalacak olabilirsin. Şöyle bir yerde topluluk var. Eş, dost, akraba bir arada olacak gibi. Yani en azından sevdiklerinin yanında eğlenceli vakitleri geçirecek sin diyebiliriz. Evet, bir bakalım, yol ayrımı yaşanmış. Ama o yol ayrımı sonrasında yukarıda birleşime doğru gidiyor ama elinizden yine tutan bir enerji var. Açıkçası ben şimdi bunu detaylandıracak olursam olay başka yere giderdi. Onun için susuyum dedim ama bu iki eril enerji olarak çıktı ya. İki samimi erkek. Açıkçası. Biri biraz üzüntülü. Diğeri gelip elinden tutmuş. İki dost birbirine yardım edecek de olabilir. İki erkek kardeş de olabilir. Tabii ki güzele yoralım. Yanlış anlaşılmayalım. Böyle geldi ama sen de bir dişil enerjisin. Yol ayrımı yaşıyorsun. Hayra çıkar sonu. F, A, D, B, T, R, Y harfleri oturmuş şey dokuyor, halı dokuyor gibi. Bir bayan böyle kalçalı malçalı, kalçalı pençeli. Maşallah oturmuş bir halı dokuyor. İlmek ilmek bir şeyi örüyor. Bu harfleri olan bir şey istiyor gibi. Ya da bir şeyle alakalı böyle bir üretimi var gibi. Tabii erkek enerjisindesin. Bayan enerjisi doğurganlık taşır, bereket taşır, bolluk taşır. İş yapıyorsam, iş, kariyer vesaire, kazanç noktasında dinliyorsan fazlalaşma, artış. Böyle böyle bir gidişat. Bir kapı, o kapıdan iki insan el ele tutuşup geçiyor. Dünya evine girecek olabilirsin. Bence evlenmeliyim bu sene diyor olabilirsin. Hadise'nin şarkısındaki gibi. Artık canım benim dünya evine girmek için hazırlanan bir çift var. Belki çocukların, torunun, niyetin buydu belki. Değilse sen mutlu bir kapının eşiğindesin.
Evet. Bir bakalım. Bir bakalım, dünya çıktı. Birazcık sitemkar, birazcık isyan demek istemiyorum. Yanlış olur. Başımıza gelen dert çekilir sonuçta. Ama dünya tersine dönse bomboş diyor olabilirsin. Bu da senin birazcık amaçsız olmandan kaynaklanıyor olabilir. Ya da evet bir amacın var, hizmet eden şeyler yok. Amaçlarını biraz değerlendir. Amaçlarını değiştir belki. Farklı bir yol eğer değiştirmiyorsan dene. Yani dünyanın da gidişatı böyle. Bu dünyanın altında 3, 4, 5 artık 2, 4, 4 tane, biri zayıf, 4'ü orta. Yani 4'ü biraz zayıf değil, 4'ü bir tanesi zayıf bir insan. Bu dünyanın altında bazı şartları konuşuyorlar. Sanki bir dış dünyaya açılma vardır ya, birazcık daha sosyalleşmek, adını duyurmak adına çalışmalar yapmak, imzanı taşıyacak bir şeyi ortaya çıkarmak. Biraz evrensel zeka var burada. Bunu da söyleyelim. Belki de bir yerlere gideceksiniz toplu olarak, kutsal bir mekana mesela. Bunu da söylemiş bulunmaktayım. Kocaman öpüyorum. Kocaman sevgiler, selamlar. Yorum yapın canım benim. Hoşça kalın.